Tedebbür etmeye vesile olan azalarımızla işlediğimiz günahlar bizi Kur'an'ı tedebbür etmekten engelliyor. Tefekkür etmekten engelliyor. Bakın Allah Azze ve Celle kafirler hakkında diyor ki وَقَالُوا dediler kafirler. Ne dediler ya Rabbi? وَقَالُوا قُلُوبُنَا ف۪ي اَكِنَّةٍ مِمَّا تَدْعُونَا اِلَيْهِ. Senin davet ettiğin şeylere karşı bizim kalbimizde ekinneler var, örtüler var. وَف۪ي آذَانِنَا وَقْرٌ. Kulaklarımızda da örtüler var, perdeler. وَمِنْ بَيْنِنَا وَبَيْنِكَ حِجَابٌ. Senle bizim aramızda da perdeler. Bak üç şeyden bahset. Senin bizi davet ettiğin şeye karşı kalbimizde bir perde var. Seni algılamıyoruz. İki, kulaklarımızda bir perde var. Seni duymuyoruz. Üç, seni göremiyoruz. Gözümüzle senin aranda bir perde var. Tedebbür etmeye vesile olan her şeyi kapatmışlar. Bütün menfezler kapatılmış. Ondan dolayı tedebbür edemiyorlar. Peki bunlar neden kapatılmış? Masiyet ve günah ve şirkten dolayı. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: "Seasrifu an ayatiyellezine yetekebberune fil ardı bigayril hak." Haksız yere yeryüzünde tekebbürlük yapan, zorbalık yapan, kibirli yürüyen, Müslümanları hakir görenleri ayetlerimizden çevireceğiz. Alıkoyacağız. Yeryüzünde haksız yere tekebbürlük yapan, kibirlilik yapan, ceberutluk yapan, zorbalık yapan, Müslümanları hakir görenleri ayetlerimizden çevireceğiz. Süfyan İbni Uyeyne diyor ki, yani onları Kur'an'ı fehmetmekten alıkoyacağız. Yeryüzünde zorbalık yapan, haksızlık yapan, kir gören insanları Kur'an'ı fehmetmekten alıkoyacağız. Demek ki günah işlemek kişiyi ne yapıyormuş? Kur'an'ı tedebbür etmekten, fehmetmekten alıkoyuyor.